Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ConConCraft'tayız. Yanımda Osman var. Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk.
Ben sırada bekliyorum şu an. Arkadaşım bir şey almasını bekliyorum. Serverda da şu an şey var. Hasan da var.
Girebilir.
Tamam. Artı 15 like bekliyoruz arkadaşlar bu şeyden size. Videonun girişi için yaptım da ben şu an hiçbir şey almayacağım. Bir şey satmayacağım kanka ben. Gel. Evet arkadaşlar, tam 15 like, 15 like bekliyoruz sizden. Arkadaşlar biz şimdi çok gelişmiş gözüküyoruz, böyle her şey her yeri yaptık gibi gözüküyoruz ama
Aynen.
yani çok bir şey yapmadık. Ende falan gittik. Maden topladık böyle. Elektra falan çıktı bende. Şalkır falan kestim. Buranın altı falan yaptım ama ileriki videolarda bayağı dükkan açacağız yani arkadaşlar. Videoyu izlerseniz çok sevinirim. Böyle bloklarım var benim. Ben videoyu hazırlıksız başlamak istemedim. Bir de ConConCraft'ta çok sıkılıyorlardı. Onlar video çekmiyordu. Osmangil falan. O yüzden ben şey yaptım. Bekletmek istemedim onları. Dükkan oduncu falan açıldı arkadaşlar. Ben size dükkanları göstereyim. Ben şuraya şeyimi açacağım. Temelini attım. Bu videoda onu yapacağım. Dondurmacı var burada. Gördüğünüz gibi. Ama şu an şey gitti. Yerdeki itemler silindiği için gözükmüyorlar şu an onlar. Hemen şeye gireyim ben. Ha, gözüküyor. Sade dondurma var. Magnum var. Magnum 5 TL'ye satıyor. İnsafsız. Tabii ki de Frigola'yı 4'e satıyor. Ne varsa Frigola'da. Şey gibi. Magnum gibi satıyor. Oğlum fiyatını düşür lan onu. 2,5 yap bari. Ya da 3 yap.
Tamam.
Kömür zor mu bulunuyor anlamıyorum ki.
Ama Frigola gerçekten bir buçuğa satılıyor. Doğru diyorsun.
Arkadaşlar oduncu falan var.
Doğru.
Güzel yapmış lan Emre burayı. Baya güzel yapmış değil mi?
Aynen ya, ben gördüm.
Kanka oturma yeri var yan taraflarda. Bayağı iyi yapmış.
Yemin et.
Evet git bak. Buraya yapı market oluşuyor arkadaşlar. Şurada şey olacak. Yani daha yeni başladık sayılır. Şey bitmedi daha. Daha yemekçiler açılacak. Bakın. Bayağı yemek var yani burada şimdi. Arkadaşlar
Barutunuz var mı beyler? Sen en son bana barut verecektin.
benim bartum yok şu an.
Şey, kim?
Yok. Şimdi arkadaşlar ben blok alayım kendime. Yapmak için.
Kanka Nether'a 9 tane <laughs> şeyle gitsem, çekle gitsem. <laughs> Ne oldu? Bir şey olur mu?
Kalırsın orada.
Yemin et.
Geri dönemezsin. Ben şimdi şunları ısıtayım da arkadaşlar.
Kanka en fazla kaç tane ile gitmem lazım?
32 garantiye al kendini.
Oo.
O kadar böyle
Na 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 na.
Tamam, müziği verin arkadan.
Arkadaşlar sesim yakalanıyor ya.
Arkadaşlar bu arada
Bu dakikaya kadar izlediyseniz yani bir like atarsanız. Bu fakir Furkan'a. 15 like, 15 like, 15 like. Oğlum 15 like buraya gelecek.
buraya geldi aga.
15 like buraya gelecek.
Buraya geldi.
<laughs> Taklacı gençlik. Oyun portalı çok severek izliyorum arkadaşlar ben.
<laughs>
İnsafsız 1 liraya satıyor. Ne kadar var lan benim? 6 liram var. Oğlum kullanacağım vereceğim lan. Şerefsiz. Neyse. Ben bir tane. Kaç tane? Tamam. Balta. Bir de hepsini satıyor ya. Mezun çocuk sen. Kanka bana odun getir odun. Bunları getirme, odun getir. Kanka ben sana parası veririm. Aynen parası veririm ben sana. Parası veririm. Ben 32 getir, 32 getir. İnsafsız çocuk. Efendim kanka. Ulan ya, bunu tekrar yaptım. Arkadaşlar ben bunu yapmam videoyu. İyi oluyor ya sence? Kanka videodayım ya, bir bekle. Ben oraya gelip sana veririm. Sen bize ver, bekle. Video dışında da oynuyoruz arkadaşlar biz bayağı. Seviyoruz. Kanka hile yapmıyoruz oğlum biz. Chat benim yazmış da.
Fakir züppesi. 2 saattir bana dalan şu iskeleti öldürdüm ha. Kanka ben kendime bir külah yapayım ya.
Ne yap?
Külah.
Silah ne yapıyorsun sen ya?
Sana ne alayım oğlum?
Silah mı diyorsun sen?
Şaka yapıyorum, şaka şaka. Senden alacağım. Dur.
Evde silah bitiyor.
Yavaş yavaş da videonun sonuna geliyoruz. Bitti şuralar. Umarım güzel olmuştur. Kanka camın var mı?
Kanka canım yok.
Isıtabilir misin ya bana?
Kanka şu an Enderman öldürüyorum.
Isıtsan olur mu? Hemen. Videonun sonunda da arkadaşlar ben bunun sana nasıl olduğunu gösteririm size.
Bak yine şey çıkmadı. Kanka. Şey, ben de çıkmıyor. Kaç tane öldürüyorum? Kaç tane?
Nasıl çıkmaz oğlum?
Ben de çıkmıyor kanka. Ne?
Nasıl çıkmaz?
Niye çıkmıyor Niye?
Ben burada sadece buğday mı eksem kanka? Başka yemek ekeyim mi?
Ek ek.
Ne ekeyim?
Bende patates, bende şey var mesela.
Pancar.
Bende havuç var.
Oğlum sen havuç satacak mısın?
Ben mi?
Manav olan her şeyi satsın bence. Yani havucu, patates falan o konuda.
Aa, ben manavcı olayım. Ben sürü domuz falan keseyim kanka ben. Ha?
Oğlum manavcı domuz kesmez ki.
Manavcı dedim yani şey. Hayır. Ben köycü olayım mı? Böyle etçi.
Yok oğlum, o başkası olacak.
İşte
Hayvancı olacak.
aa, hayvancı ben olayım mı?
Oğlum her şeyi de sen alıyorsun lan.
<laughs>
Olmaz oğlum.
Kanka bazı kişiler gelecek mi ki? Belki gelmeyecekler.
Gelecekler kanka.
Ne zaman? 2 yıl sonra mı?
Evet. 2 yıl sonra.
Bak gıcık oldum. Bir barut bulamadım. Zombi sen de bana bulaşma. Öldüreceğim seni bak.
Kanka ben lagda kaldım.
Yemeğim yok, çok fakir. Yemek satıyordum, yemeğim yok şimdi.
Kanka bana şey getir, cam getir ya.
Şu an 2 tane creeper
Lagda kalıp duruyorum. Beyler arana PvP'de şeyler de olacak yani. Kapıştığımız videolar da olacak. Siz aşağıya hangi Egg Wars falan gelmek istiyorsanız yazabilirsiniz. Buralar niye hemen kuruyor ya? Su olmadığı için.
ya.
Kanka kovan var mı ya?
Ha?
Kovan. Kova kova.
Tamam. Kanka şu an ben ölüyorum. Açlıktan. Bir dakika dur.
Oğlum, o kadar fakir misin?
Ölüyorum şu an.
Yemek satıyordun sen.
Şaka yapmıyorum.
Arkadaşlar böyle küçük bir yer işte. Ben şimdi chest'e koyayım. Şöyle. Burada ekmek de satacağız. Şöyle.
Marketimi kaldırıyorum.
<clears throat> Tamam.
Şimdi.
Şu camları saymazsak ekmekçim bitti. İlerideki videolarda ekmekçiyi falan satacağım. İleride hangi yemekçiyi açtıysam videoları izleyerek bakabilirsiniz yani. Şimdilik bu videonun sonuna geliyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs> Hemen bitirmeden bitirişini yapak. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videoya 15 like bekliyorum. Görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın.